Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Furkan Hayırlıoğlu. Yeni bir AutoCAD videosu ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere Extend komutundan bahsedeceğim. Modify araçlarımızdan olan Extend komutu trim komutunun içerisinde yer alan bir komuttur arkadaşlar. Kelime anlamı olarak uzatmak demektir. Extend komutu ile siz bir objeyi başka bir objenin boyutuna kadar uzatabilmektesiniz. Elinizde bir çizgi var. Bir line komutu alalım şöyle. Elimde bir çizgi var ve şöyle de bir başka bir çizgim var. Bu çizgiyi buraya kadar uzatmak istiyorsunuz. Hemen geldim. Extend komutunu alıyorum ve benden bir obje seçmem isteniyor. Objemi seçtim. Enter diyorum ve daha sonra da uzatacağım objemi buradan tıklayarak ne yapabiliyoruz? Uzatma işlemini gerçekleştirebiliyorum. Tekrar kontrol Z ile geri aldım. Bir kere daha yapalım. Extend komutunu aldık. Obje seçmemiz isteniyor. Öncelikle engel vazifesi görecek objemizi seçiyoruz. Seçtim. Enter diyorum. Daha sonrasında ise ne yapıyorum? Bu uzatmak istediğim objeyi tıklıyorum ve bu şekilde işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Başka bir çizgi daha ya da bir çember çizelim. Şöyle bir çember alıyorum. Bakın geldim. Extend komutunu alıp objeyi seçip Enter dedikten sonra bakın tıkladım. Buradan sonra artık herhangi bir engel görevi gören bir obje görmediği için ne yapmıyor? Burada uzatma işlemini gerçekleştirmiyor. Bunun yerine şu ikisini seçip Enter dersem bakın buradan sonra buraya kadar uzatmış olacak. Hatta şöyle geri alalım. Aldım. İkisini seçtim. Enter diyorum. Bakın tıkladım. Buraya kadar uzattı. Daha sonra buraya uzatıyor. Sonra çemberin son ucunu alıyor ve bundan sonra artık uzatabileceği bir yer kalmadığı için herhangi bir uzatma işlemini gerçekleştirmiyor arkadaşlar. Extend komutunun kısa yolu E X Enter'dır arkadaşlar. Tekrar edelim. Extend komutumuzun kısa yolu E X Enter'dır. Klavyenizden E X'e basarak da Extend komutunu aktif hale getirebilirsiniz. Yeni sürümlerde ve eski sürümlerde bu yöntemi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni sürümlerde ilave olarak hızlı modumuz bulunmakta. Daha önce trim komutunda da zaten bundan bahsetmiştim. Hemen geldim. Bakın Modum burada var. Seçimimi yapıyorum. Extend Mode Options diyor. Quick Mode veya Standard Mode. Quick Mode'a tıklıyorum ve böylelikle artık extend'imiz hızlı moda geçmiş oluyor. Burada direkt komutu aldığım zaman bakın uzatma işlemini ne yapmış oluyor? Direkt buradan gerçekleştirmiş oluyoruz. Herhangi bir seçim yapmamıza gerek kalmadan bu şekilde engel görevi görecek her tarafa bu uzatma işlemini ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Bu şekilde gerçekleştirebilmekteyiz. Standart modda extend komutunu E X enter enter yaparak seçim yapmadan da yine uzatma işlemini gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Bakın onu da hemen hızlıca gösterelim. Moduma bakıyorum. Standart duruma getirdim. Kapatıp tekrar açtım komutumu. Hatta şöyle klavyeden yazalım bu sefer. E X yazdım. Enter, Enter diyorum. Bakın herhangi bir seçim yapmama gerek kalmadan direkt olarak ne yapmış oluyorum? Engelle karşılaştığı noktaya kadar objeyi uzatma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Extend komutu ile ilgili de sizlere söyleyebileceğim işlemlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Bir başka videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.